Reenkarnasyon. Geçmiş hayatta yaşadınız mı? Reenkarnasyon veya ruh göçü, ruhun sürekli olarak tekrar bedenlendiğine inanılan spiritüalistlerin bu olaya verdiği addır. Reenkarnasyon kavramı Asya dinlerinde tenasüh kavramından biraz farklı olmakla birlikte benzerlik arz eder. Günümüzde ruh göçüne inanan insanların sayısı bir milyarı aşmaktadır. Hindular, Budistler, Jainistler, Vikanlar, Kaodaistler, Ekistler, deneysel spiritüalistler ve benzerleri, ayrıca Dürzîler ve Nusayrîlik gibi Orta Doğu'ya yayılmış bazı dinlerde bu inanış mevcuttur. Bilinen Batı tarihinde ilk kez Pisagor ve Platon gibi bazı eski Yunan bilgin ve filozofları tarafından dile getirilmiş olan ruh göçü, aslında çok eski çağlardan beri eski Mısır, Kelt, Maya ve İnka uygarlıkları gibi birçok uygarlıkta bilinen ve kabul görmüş olan bir kavramdır. İskandinav mitolojisinde de ruh göçüne ilişkin öğeler bulunmaktadır. Platon ruh göçü fikrine özellikle Le Phaedon yani Er'in Öyküsü eserlerinde değinmiştir. Antik çağın Yunanistan'ından sonra Gnostiklerce de kabul edilmiş ve Roma uygarlığında özellikle Mitraizm misterlerinde de benimsenmiş olan bu kavrama Kabbala'da belirgin ifadelerde bulunan Sufilerin sayısı az olmakla birlikte tasavvufta da rastlanmaktadır. Günümüzde de ruh göçü kavramını kabul eden birçok inanç sistemi, tarikat ve felsefi akım bulunmaktadır. Ruh göçü fikrini kabul etmiş eski ve yeni inanç sistemlerinin mensupları arasında Hindular, Katalar, Eseniler, Caynacılar, Sinistler, Umdancılar, Yezidiler, Nusayriler, Dürziler ve birçok mezhep sayılabilir. Bu kavram Asya'nın şamanist toplumlarının birçoğunda ve birçok Kızılderili kabilesinde de mevcuttur. Kimi zaman Budistler yeniden doğum anlayışına da reenkarnasyon olarak nitelemektedir.
Kıyamet kavramını kabul eden diğer tek tanrılı dinlerde olduğu gibi İslam'da da genel olarak ruh göçü kavramı yoktur. Birçok İslam bilgini bu öğretiyi İslamiyet kapsamında görmez. İslam'da tenasüh olmadığını savunur. Bununla beraber tenasühü savunan akımlar da vardır. Özellikle batıniler, Kur'an'da tenasühle ilişkili bazı batini yani üstü kapalı sembolik ifadeler olduğuna inanırlar. Tenasühün İslam'da da var olduğuna savunanlar şu ayetleri de delil olarak getirirler. Allah'ı nasıl inkar edersiniz ki? Ölü idiniz, sizleri diriltti. Sonra sizleri yine öldürecek. Sonra yine diriltecek. Sonra da döndürülüp ona götürüleceksiniz. Aranızda ölümü takdir eden biziz ve bizim önümüze geçilmez. Böylece sizin yerinize benzerlerinizi getirelim ve sizi bilmediğiniz bir yaratılışta tekrar var edelim diye böyle yapıyoruz. Mevlana Celaleddin Rumi'nin ve Yunus Emre'nin şu sözlerinde de reenkarnasyonun ima edildiği düşünülmektedir. Ama bu düşünceler tasavvufu yeterince özümsememiş düşüncelerdir. Ben de cansız varlıkken öldüm. Yetişip gelişen bitki oldum. Bitkiyken öldüm, hayvan biçiminde tezahür ettim. Hayvanlıktan geçip öldüm. İnsanım. Öyleyse ölmekten korkmak niye? Hiç daha kötüye dönüştüm, alçaldım, görüldü mü? Ete, kemiğe büründüm, Yunus olarak görüldüm. Her dem yeni doğarız, bizden kim usanasın? Bazı dinlerde reenkarnasyon özellikle başka bir insan vücudunda ölümden sonra ruhun yeniden doğuşudur. Bir ankete göre insanların yüzde yirmi beşi ölümden sonra ruhların tekrar yaşamak için reenkarne olduğuna inanıyor. Bu videoda sekiz reenkarnasyon belirtisini vurgulayacağız. Ve bu işaretler birkaç kez reenkarne olmuş olabileceğinizi anlamanıza yardımcı olacak. Defalarca tekrarlanan rüyalar. Rüyalar bilinçaltını yansıtır ve tekrarlanan rüyalar her zaman bazı travmaların bir belirtisi değildir. Aynı zamanda geçmiş yaşamlarınızın görüntülerini de gösterebilirler. Bazı insanlar belirli olayları yaşadıklarını, belirli insanları gördüklerini veya gerçek hayatlarına tamamen yabancı yerlerin farkında olduklarını, ancak bir şekilde onları tanımladıklarını bu rüyaları gördükçe belirtirler.
Güçlü bir içgüdü. Sezgi, gerekli bilgeliği elde etmek ve belirli bir durumu çözebilmek için bilinçli zihni bilinçsiz kısma bağlama yeteneğidir. Hepimizin sahip olduğu bir şey, bizimle konuşan iç sesimiz bazen bize bağırır ve çoğumuzun diğerlerinden daha sık dikkat ettiği bir şeydir bu. Dejavu. Bu kavram reenkarnasyon belirtilerinden biridir. Bu terim Fransızcadır ve kelimenin tam anlamı zaten görüldü anlamına gelir. Bazen farklı yerlerde ve farklı kişiler ile karşılaşınca kısa, çok kısa bir an yaşarız ve bunun daha önce olduğu hissine kapılırız. O an bize tanıdık gelir ama nereden olduğunu çıkartamayız. Bazıları bunu nörolojik bir uyumsuzluğa bağlarken diğerleri farklı boyutların olanaklarını yansıttığını iddia etmekte. Bazıları ise bu durumun kişinin sahip olduğu geçmiş yaşamlardan biraz daha fazlasını ortaya çıkardığına dair kısa ipuçlar verdiğine inanır. Prekognisyon. Reenkarnasyonun esrarengiz bir işareti olan prekognisyon, meydana gelecek olayların önceden paranormal olarak algılanması fenomenine verilen addır. Öngörü ve henüz gerçekleşmemiş olaylar hakkında bilgi sahibi olduğunuz ve edindiğiniz bir tür geleceğin vizyonudur ve size vizyonlar, duygular veya duyumlar şeklinde gelir. Bunun neden olduğu tam olarak belli değildir. Belki de zaten reenkarne olmuş olanlar aracılığıyla daha kolay akan tüm insanların düşüncelerinin oluşturduğu bir tür kolektif bilinç vardır. Ne bu dünyaya ne de bu zamana ait olmadığınızı hissediyor musunuz? Rahatsızlık hissediyorsunuz. Etrafınızdaki herkeste rahatsızlık hissediyorsunuz ve gerçek evinizi, kendi zamanınızı bulmak için güçlü bir istek sizi çevreliyor. Bu, tüm ruhların bir araya geldiği mistik bir yer olan çağrının sonucu olabilir. Çünkü görevlerini ve döngülerini zaten yerine getirmiş olan özlerin eve dönmek için temel bir ihtiyaç duyduğu söylenir. Belirli kültürlere veya tarih dönemlerine güçlü bir duygusal bağlantı. Diyelim ki bin dokuz yüz doksan yılında doğdunuz ancak bin dokuz yüz yirmilerden bir film, kitap ya da başka bir şey kaçırmıyorsunuz. Belki Bogota'da doğdunuz ancak Lizbon'u ziyaret ettiğinizde evinizde gibi hissediyorsunuz. Mantıklı bir açıklaması olmayan başka bir yere veya başka bir zamana güçlü bir bağlanma hissiniz var. Bu, farklı zaman dilimlerine ve kültürlere güçlü bir ilginin açık bir işaretidir. Çünkü geçmiş yaşamlarınızdan bazıları bu yerlerde ve bu zamanlarda meydana gelmiştir.
Açıklanamayan korkular ve fobiler. Örneğin çocukluğunuzda bir nehirde, denizde veya havuzda korkunç bir deneyim yaşayabilirsiniz. Ancak bunu hatırlamamanız normal. Beynimiz bir hayatta kalma mekanizması olarak travmatik anıları engelleyebilir. Öte yandan bir fobi belirgin bir bağlam olmadan var olabilir. Bu doğal olarak olan bir şey. Bununla birlikte örümcekler, bıçaklar, silahlar hakkında garip bir korku yaşamak, bunlardan herhangi biriyle olumsuz bir deneyim yaşamamak, ölümü ya da geçmiş yaşamdan gelen korkunç travmaları hatırlatmanın bir sonucu olabilir. Vücutta meydana gelen izler. Bu izler doğumda meydana gelen izler başta olmakla daha sonradan kazalar ile veya hiçbir belirtisi olmaksızın bir anda ortaya çıkan izlerdir. Bu durum bazen kendini defalarca tekrarlar. Çünkü söz konusu iz ara sıra aynı ya da farklı yerlerde çıkarak kendini tekrar eder. Pek çok reenkarnasyon olayında eski yaşamlara dair fiziksel izlerin de yansımasının mevcut yaşamda da aynı yerde, aynı şekilde görüldüğü gözlemlenmiştir. Peki siz bu reenkarnasyon belirtilerinden herhangi birini yaşadınız mı? Eğer öyleyse yaşadığınız bu tecrübeyi yorum bölümünde ne düşündüğünüzü de belirterek bizlere bildirin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca Facebook ve Instagram sayfalarımıza da abone olup pek çok farklı ve gizemli konuları bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.